Gel. Gel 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 gel. Gel oğlum, seni keseceğim. Senin kurtuluşun yok. Oo, alırım bu da. Şurada bir vatandaş var. İki. Le Allah canını almasın senin. Nasıl bir vuruş bu ya? Gel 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 gel. Şu bir. Gel buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmeliz şu anda. Gel. Gel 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 gel. Alırım ben seni. Alırım ben seni. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Seni var ya yiyeceğim seni. Gel. Sen lazımsın bana oğlum. Gel. Çok güzel. Evet, bir yemek yeme sesi duyuyorum ama. Nereden geliyor bu ses ya? Hop hop hop. Hop işte bu. Hepinize merhaba arkadaşlar, Yahya abi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mineplex'te Hunger Games oynuyoruz. Ve yanımda hiç kimse yok. <laughs> Yalnız oynayacağım arkadaşlar. Ee, bakalım. Eski videolarda söyledim mi bilmiyorum ama Mineplex'e e, normal kullandığım hesabımla giremiyordum. Yani değişik bir farklı bir şekilde. Banlandın hatası veriyordu. Bu hesabı yeni aldım. Ee, sırf <laughs> buraya girebilmek için. Çünkü çok güzel oyunlar var Mineplex'in, biliyorsunuz. Ayrıca beni daha güzel görüyorsunuz artık. Kameramı yeniledim. Ya bir şey de aldım ama mouse da aldım. Everest'in S G M X yedi mouse'unu aldım. Şöyle göstereyim ama mouse'da ben sorun yaşadım arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Mouse, e, nasıl diyeyim, böyle sol tık basılı kalıyor. Yani nasıl diyeyim, nasıl anlatırım bilmiyorum ama böyle basılı gibi duruyor. Bir garip halde, yani tıklama olayı normal olmuyor. Tıklama hatası veriyor sürekli. Basılı kalıyor falan. Yani bir ayarı mı yapılması gerekiyor yoksa bir başka bir sıkıntım var, orasını ben çözemedim. Uğraştım ama yapamadım. Şuradan hop, süper. on numara itemlar aldım. Şöyle bir kaçayım. Biraz uzaklaşıp şunu bir keseyim.
Gel. Gel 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 gel. Gel oğlum, seni keseceğim. Senin kurtuluşun yok. Oo, alırım bir daha. Şöyle biraz uzaklaşacağım arkadaşlar. Şurada bir vatandaş var. İki. Çok güzel. İki kişiyi aldım arkadaşlar şu anda. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne yapacağız? Kılıcı varmış elemanında. Çok güzel. Ee, buraya girdik ama burada başka bir hmm, başka bir nane yok. Buradan çıkalım. Şuralarda var mı bir şeyler? Burada bir sandık var. Şuradan yemek alabiliriz. Ee, şurada yukarıya bir çıkmak istiyorum ama olay var mı bir görmem lazım. Ee, buradan nasıl geçeceğiz bu tarafa? Geçiş yok herhalde ya. Hop, şöyle atlarsam ya da şöyle shift'e basarak geçebilirim. Yani bu yolu yaptılar ama yani bu kadar mıydı? <laughs> Boşu boşuna uğraştırdılar bizi. Güzel, canımız da gitmedi. İyi. Güzel gidiyoruz şu anda. Ee, şurada bir olay var mı diye bakacağım. Yok herhalde. Şuradan yukarı mı çıksam acaba? Çıkış var galiba ya. Şöyle bir çıkayım yukarıya doğru. Yok. Çıkış yokmuş arkadaşlar. Devam edelim şöyle bir. Millet nereye gitti, ne yaptı? Kimseyi de pek göremedim ama. Şurada bir sandık var. Burayı yemişler. O yüzden o tarafa gitmenin pek bir anlamı yok diye düşünüyorum. Şurada bir sandık var ama almışlar mıdır acaba? Yani bir tane elma çıktı, idare eder. Arkadaşlar dediğim gibi bu mouse'un sorununu bilen varsa, yardımcı olursa sevinirim. Çünkü, e, sol tuş basılı mı kalıyor?
Falan öyle garip acayip bir sıkıntı yaşattı ya. Böyle sol tık basılı kalıyor gibi böyle bir izlenim izlenimi var. Değişik bir hata. Ben biraz araştırdım internette ama herhangi bir sürümü, herhangi bir ayarlama olayı falan da yok. Yani tanıtım videolarını, kutu açılım videolarını falan izledim ama hani belki böyle bir sıkıntıyla karşılaşan vardır diye yine yok. Bir tek ben miyim acaba bu sorunu yaşayan diye düşündüm bir an. Güzel. Kılıcımıza bir özellik basalım. Kırılmazlık. Şurada savurma gördüm sanki de. Ha, başkaymış. Neyse ver. Darbe bir, kırılmazlık bir. Başka <clears throat> şuna bir özellik basalım. Allah canını almasın, ne yapayım ben su adaptasyonunu neyse. Zaten güzel bir özellik verse şaşardım. Yani iyi gidiyoruz şu anda ama bakacağız. İlerleyen dakikalarda bizi neler bekliyor göreceğiz hep birlikte arkadaşlar. Şuralarda genelde sandıklar olurdu ama Mineplex'e çok uzun zamandır girmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu e, bannet olayı benim çok canımı sıktı. Yani ben o hesapla hiç girmedim Mineplex'e. Hesabı aldım. Yani sırf özellikle Allah canını almasın senin. Nasıl bir vuruş bu ya? Gel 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 gel. Oo, Allah. <laughs> Adamın yayı varmış ya. <laughs> Neyse arkadaşlar bir el daha gireyim şöyle ya. Pardon. Slash hub yazıyorduk sanırım. Evet. Geçişlerde biraz F P S düşüşlerimiz oluyor. Hmm, hadi be. Ne oldu ya? Birisi mi bindi benim tepeme? <laughs> Arkadaş. Bir de bu çıktı ya. Neden biniyorsun benim tepeme arkadaşım? Şöyle bir bu sefer eşli gireyim ya. <clears throat> Şuradan kitimizi alalım. Alamadım. Gel takım olalım gel. <laughs> Evet, biz hangi takımız? Güzel. Bu arkadaş bizle birlikte. Kırmızı takım. İsmi neymiş? Rose. Rose takımıyız ve olaya giriyoruz arkadaşlar. Tekrardan şu taraflar boş. Güzel.
<laughs> Aslında bu ee, takım olayı daha bir güzel olmuş sanki arkadaşlar. Yani takımlı oynamak arkadaşlarınızla falan girdiğinizde bence daha zevkli. Çünkü birbirinizi de öldüremiyorsunuz. Hoppa. Çok güzel. Canımız biraz gitti ama birazdan dolacak. Öncelikle biraz bir şeyler bulmamız lazım. Güzel, peşimizde kimseler yok. Şuradan bir şeyler çıkartırsam süper olur. Bir büyü masası lazım. Şurada bir sandık gördüm. Şuna gitmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada kamera gerçekten çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Yani almayı düşünen arkadaşlar varsa yüzde yüz tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel kamera. Kamera olayımızı da bu şekilde çözmüş olduk. Yani yüz ile yüz yirmi lira arasında bir fiyatı var. Ben bilenler bilir zaten. Ben Ankara'da oturuyorum. MediaMarkt'tan aldım ben. Ee, yüz on lira fiyatı var MediaMarkt'ta. Yani bayağı güzel arkadaşlar. Logitech e, C üç yüz on. Evet. Logitech C üç yüz on modeli. Normalde Logitech C iki yüz yetmiş modeli alacaktım ama e, hani arada bir yirmi lira kadar fark var. O da çok fazla bir fark değil. Yani yirmi lira için de neden daha iyisini almayayım dedim. O yüzden bunu aldım. Daha bir güzel. Şöyle bir gidelim. Ne varmış ne yokmuş. Bizim eleman nerelerde acaba ya? <laughs> Tek başımıza takılıyoruz. Güzel. Evet. Şurada bir eleman gördüm. Sanki. Şu bir. Gel buraya. Gel buraya, gel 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 gel.
Güzel. Çok güzeliz arkadaşlar. Mükemmeliz şu anda. Ee, elemanlardan bir şey çıktı mı? Ya şu çöpleri bir atmak istiyorum ben üzerimden ya. Şunları. Şunlar işe yarar da. Yani bunu da at gitsin. Bunlar da at gitsin. Bunu da at gitsin. Ne oluyor ya? Allah Allah. <laughs> Enteresan. Enteresan bir şekilde T N T'nin yerini değiştiremiyoruz arkadaşlar. Hmm. Ben beceremedim yoksa farklı bir olay mı var? Orasını bilmiyorum. Ee, ne yapalım, ne yapalım? Şurada bir chest var. Şunu atalım ya. Yani şu baltalar aslında diğerlerinin kafalarına <laughs> fırlatmak iyi olur. Burada neler varmış bakayım şöyle bir. Keşke şu altınlar falan alabilsek ya. Yani kılıcı da alalım, üzerimizde dursun, başka vatandaş kullanmasın. Ne gerek var? Şunlar da bakalım bakalım kimler var etrafta. Kimseler görünmüyor. Yani idare eder şekilde. Hı, şimdi oldu. <clears throat> Az önce ben beceremedim herhalde arkadaşlar. Burada ne varmış? Şunu alalım. Yani bunları başkaları kullanmasın diye alıyorum aslında. Şunu alayım. Şunu da alalım. Ee, burada bir oltamız var. Güzel. Şuraya bir chest saklamış vatandaşlar. İçinde hiçbir şey yok tabii ki de. İşe yarar. Güzel. T N T'mizin olması çok mükemmel. Mükemmel. Bu arada Furkan nerelerdesin sen ya? Hiç video çekemiyoruz bu aralar be kardeşim. Gel. Gel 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 gel. Alırım ben seni. Alırım ben seni. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Seni var ya yiyeceğim seni. Gel. Sen lazımsın bana oğlum. Gel. Çok güzel. Mükemmel. İşte bu. Şunu bir atalım. Şunu bir giyelim. Ee, neyi varmış vatandaşın? Şunu atalım. Şunlar dursun. Şunu giyelim. Şunu atalım. Şunu at. Şunu at. Oo, burada demir şey var ya.
Şurada demir kask da var. Onu da alacağım. Hadi. Hadi oğlum. Ha, kaçmam lazım. Kaçmam lazım çünkü sınır geliyor. Boş ver. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar ya. Oo. Deathmatch mi geliyor? Ben mi yanlış görüyorum? Şunu at, şunu at, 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 at. At kardeşim, at, at. Şunu da at, şunu da at, şunu da at, şunu da at. Allah, yanlış tuş. Ya of. Hadi be, çok az kaldı. Benim benim eleman da ölmemiş. Çok güzel. Ya bir büyü masası bulmam lazım. Büyü masası, büyü masası nerede vardır acaba ya? Bir yandan da sınır geliyor, yukarı doğru çıkmam lazım. Büyü masası ortada vardır. Bu arada drop geliyor arkadaşlar. Oo. Yalnız şöyle saklanmam lazım. Belki bizden güçlü elemanlar gelebilir. Evet, bir yemek yeme sesi duyuyorum ama nereden geliyor bu ses ya? Hop, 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 işte bu. Hadi, hadi, hadi. Çok güzel. Mükemmeliz arkadaşlar. Ses kasmak bayağı bir hayat kurtarıyor oyunda. Oo, çok iyiyiz be. Benim eleman ölmemiş daha. Çok güzel. Ya şunları da atıyordum, atıyordum, atıyordum. Benim eleman nerede acaba? Birileri var mı ortada ya?
Biraz riske girdim ama. Oo. Aa, olamaz be. Tek başımayım. Arkadaşlar. <laughs> Tek başıma kaldım ya. Hadi be. Hadi be oğlum. Hadi. Tüh be. Aslında biraz orada nobluğum üzerimdeydi. Yani kılıcı alayım derken <laughs> adam bizi yendi. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. İzlediyseniz lütfen videolarımıza like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Muhteşem ötesi e, çekilişlerimize katılmayı kesinlikle kesinlikle kaçırmayın. Çok güzel oyun çekilişlerimiz olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.